Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Rusya'ya tüm yollar kapandı. Tek çareleri Türkiye kaldı. Ruslara karayolu kapandı. Tek çıkış İstanbul. Estonya, Litvanya, Letonya ve Polonya Rus turistlere kapıyı kapattı. Rusların batıya yolculuklarında İstanbul aktarması daha da kritik hale geldi. Rus vatandaşların turist olarak batı sınırlarından karayoluyla Avrupa'ya ulaşımı birkaç istisna dışında kapatıldı. Üç Baltık ülkesi Estonya, Litvanya, Letonya ile Polonya, Ukrayna Savaşı nedeniyle on dokuz Eylül iki bin yirmi iki tarihinden itibaren Schengen vizesi olsa bile Rus vatandaşlarına girişi yasakladı. Dört ülkenin Ruslara giriş yasağı uygulaması, batıya çıkış imkanı sağlayan tek karayolu olarak Finlandiya'yı bıraktı. Ancak Finlandiya yönetimi de Ruslara kolay kolay vize vermiyor. Rus vatandaşlarına seyahat kısıtlaması kararı nedeniyle dört ülke hükümetleri adına ortak bildiri yayınlandı. Bildiride toplum düzeni ve güvenliğimizi göz önünde bulundurarak Rusya vatandaşlarına turist olarak ülkemizi ziyaret etmelerine yasak getiriyoruz. Rus vatandaşlarına turist ziyaretlerini yasaklayarak yakında tüm Avrupa Birliği ülkelerinden de benzer adım atmalarını bekliyoruz denildi. Turistik gezilere kapılar kapatılırken Rus vatandaşları bu dört ülkeye yakın akrabaları bulunması, çalışma iznine sahip olmaları ve eğitim için gelmeleri durumunda özel izinle giriş yapabilecek. Ayrıca Rusya'dan kaçan rejim karşıtlarına da giriş izni verilecek. Üç Baltık ülkesiyle Polonya'nın kara sınırlarını Rus vatandaşlarına kapatmasıyla son yedi ayda Rusya için aktarma noktası haline gelen Türkiye'ye hava ulaşımının artması bekleniyor. Kıymetli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle hoşça kalın.